Merhaba sevgili yükselen boğalar. 2021 Şubat ayı yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yükselen boğalar, eğer 2021 yıllık burç yorumlarınızı dinlemediyseniz kanalımda yayında bulunan 2021 yıllık ve Ocak ayı yorumlarını dinleyebilirsiniz. Yine aynı zamanda 2021 yılına girerken yaşadığımız çok önemli bir gökyüzü olayı vardır. Satürn-Jüpiter kavuşumu. Bununla ilgili yayında kanalımda mevcut. Bunu da izleyebilirsiniz. Evet sevgili yükselen boğalar, 2021 sizler için aslında çok önemli, büyük değişimlere, dönüşümlere yol açacak bir yıl. Çünkü Uranüs bu yıl da sizin yükseleninizde ve çok önemli açılar yapıyor. Ve özellikle 10. evinizdeki Satürn ve Jüpiter'le birlikte kare açılar içinde olacak. Biraz zorlanma açılarıdır kare açılar. Ancak kişiyi dönüştüren, onu bambaşka bir hayata taşıyan bir nevi zorlayarak ancak zorluğun sonunda güzel ödüller de veren bir açıdır diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi Şubat ayında tabii Güneş 10. evinizdeyken başlıyorsunuz Şubat ayına. 10. ev nedir? Toplumsal statümüzdür, kariyerimizdir. Toplum önünde nasıl göründüğümüzü gösterir. Demek ki güçlü giriyoruz Şubat ayına. Burada yine Satürn-Jüpiter etkisi de var tabii sizin haritanızda. Beraberinde Venüs de oraya geliyor. Ancak tabii burada bir Merkür Retrosu da yaşayacağız. Şimdi Ocak ayının sonunda Merkür yine bir geri hareketine başlayacak Kova burcunda. Kısaca buraya değinirsek Merkür biliyorsunuz iletişimden, iletişim araçlarından, düşüncelerden, fikirlerden sorumlu gezegen astrolojide. Sizin tabii 10. evinize düşüyor bu Kova burcu gerilemesi. Demek ki biraz böyle kariyerdeki beklentilerinizde ufak gecikmeler olabilir. Bazı planlarınızda ufak gecikmeler olabilir. Belki de bunları bir durmak, gözlemlemek, içinize dönmek anlamında da olumlu etkileri olacaktır diyebilirim. Şubat ayı açıkçası sevgili dostlar atılımda bulunma ayı değil. Biraz böyle kendi içimize dönüp bakmak, kendimizle hesaplaşmak, duygularımızla hesaplaşmak, çevremizle hesaplaşmak. Bunları tabii kötü anlamda söylemiyorum, olumlu anlamda. Böyle netleşme açısından çok olumlu bir ay. Çünkü Merkür Kova'da zihni anlatır, duyguyu, zekayı, bilgiyi anlatır. Burada gerilemesi demek ki biraz böyle zihnimizde bir temizlik yapmamızı istiyor bizden buradaki Merkür gerilemesi. Ve hümanist yanımızı biraz ortaya çıkartmaya çalışıyor. Çünkü Merkür burada geri hareketini yaparken Güneş'le, Jüpiter'le kavuşumları olacak. Dolayısıyla Güneş kimliğimizdir, karakterimizdir. Jüpiter yine bilgidir, inançlardır. Bütün bunlar hakkında böyle bir netleşme isteyen bir açısı olacak bütün herkes için.
Şimdi sevgili dostlar, tabii Uranüs ve Mars da sizin birinci evinizde, yani yükseleninizde. Mars Boğa burcunda aslında asaleten düşük, yani iyi değil. Ancak Mars yükselende olması iyidir. Kişiyi enerjik, dinamik tutar. Dolayısıyla burada Mars Uranüs'ün biraz böyle yerinizde duramayan, ani kararlar vermeye meyilli olduğunuz bir ay olduğunu söylüyor bize. Fakat burada harekete geçerken lütfen acele etmeyin. Kendinizle netleşin. Çünkü yönetici gezegeniniz Venüs de haritanızın tam tepesinde Kova burcunda olacak. O da yükseleninizdeki Uranüs ve Mars'la bir zorlu açı yapıyor olacak. Yani bir yandan harekete geçmek, atılım yapmak isterken aceleci davranırsanız eğer burada Merkür'ün de geri hareketiyle birlikte olumsuz sonuçlanabilecek iletişim kazalarına sebep olabilirsiniz. Dolayısıyla dediğim gibi hani böyle çok fazla atılımda bulunmak, bir şeylere başlama ayı değil. Şubat ayı genel olarak öyle değil zaten ama özellikle sizin için çok daha böyle zorlu etkiler barındırabiliyor. Biraz zihinsel anlamda da karmaşık duygular içinde olabilirsiniz Şubat ayında sevgili yükselen boğalar. Yani aslında şunu söyleyebilirim sevgili yükselen boğalar. Siz 100 metre koşmak istiyorsunuz ama Şubat ayı size diyor ki bir dakika ya, sen bu ay 100 metre koşma, biraz daha hazırlığını yap, maraton koşucusu ol diyor. Ancak sizin o içinizdeki enerjiyi biraz dizginlemeniz tabii zor. Hani şimdiden ben bu konuda sizleri uyarmış olayım. Eğer bunu başarabilirseniz, o içinizdeki enerjiyi biraz daha dizginleyip hazırlığınızı yapabilirseniz emin olun sizler için çok daha güzel olacak. Şundan emin olun ki 2021 yılı, eğer yıllık yorumları da tekrar dinlerseniz göreceksiniz. 2021 yılında siz 10. evinizde bir Jüpiter-Satürn kavuşumu yaşadınız. Yani yıla girerken ve bu etkiler tabii yıl boyunca da çok aktif bir şekilde orada olacak. Yani sizin için toplumsal statünüzü, kariyerinizi yeniden şekillendirdiğiniz harika bir yıl olacak. Burada zaman zaman zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Çünkü yükseleninizdeki o Uranüs'le kare açı yapıyor. Ancak bu zorlanmaları şöyle sakın unutmayın ki bunlar sizi bambaşka bir evreye taşımak için, sizi olumlu bir yere götürmek için olacak. Sizler aslında şanslı da insanlarsınız. Venüs yönetimindesiniz sevgili yükselen boğalar. Parayı seversiniz. Para da sizi sever genel enerji anlamında. Yeter ki burada acele kararlar vermeyip planlarınızı iyi yapıp Biraz daha organize bir şekilde hareket etmenizde fayda var. Özellikle 19 Şubat sonrası sizler için çok daha olumlu enerjiler olacak. Neden? Güneş 11. evinize geçiyor. 11. evdeki güneş kişiyi hayata bağlar, enerjisini yükseltir, hedeflerini yeniden bir gözden geçirip onlara yönelme konusunda enerji ve canlılık verecektir. Yine tabii ayın sonlarına doğru Merkür Retrosu'nun etkilerinin de bitmesiyle birlikte Şubat ayının sonunda çok enerjik, güçlü, yeni beyanlarla karşımıza çıkacaksınız. O yüzden dediğim gibi 20, 23, 24 Şubat'a kadar biraz sakin kalmakta fayda var. Ondan sonrası sizin için çok daha güzel, olumlu, güçlü enerjiler barındırıyor sevgili yükselen boğalar. Sevgili dostlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.